Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. 10.000 kupa oldum arkadaşlar. Evet, 10.000 kupa oldum. Şöyle göstereyim. 10.000 kupa oldum. Bu sezon 11.000 olacağım arkadaşlar inşallah. Kasıyorum. Brawl Pass zaten bitik. Görevlerim yok. Yaptım. Önceki sezonda bitirmiştim. Bakın arkadaşlar, inanmayanlar. Önceki sezonda bitirdim. Bu sezonda Mega kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. 13 gün sonra yeni sezona gireceğiz. Ran Yiğit var. Sonra Uygar var. Hayalet kim? Çıkışır hayalet. Bilmiyorum, <laughs> tanımıyorum niye almışım. Pro King okuldan. Tomar Edis okuldan. YTB Uras 59 okuldan. Bu MCKon 29 Yiğit'in yan hesabı. Bu da Yiğit bu hesap bana verdi. Bu okuldan. Bu da okuldan. Uras yan hesabı. Bu da yan hesabı. Abi bu niye bu niye ya? Bunu kaldır ya. Değişik değişik hesaplar var ya. Tamam. Arkadaşlar karakterlerimi göstereyim. Shelly Max zaten. Bunun aksesuarı var. Arkadaşlar ben aksesuarlarımı sayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar 18 tane aksesuarım varmış. Kat 1 2 3. 3 tane aksesuar yıldız gücüm var. Nita Max. Sonra Colt'un Max, bir de Shelly Max. Bir sütüyle bir savaş topu atalım. Ben heyecanlı yerleri geri alacağım videoyu. Arkadaşlar şu an atağa başlayacağız. Hatta tik gidiyor. Atamaz ama o tik. Bana pas atsanız şu an boşum ben. Arkadaşlar bu randomlarda şeyi hiç sevmiyorum. Böyle pas atmıyor. Gıcık oluyorum ya. O trick shot neydi? Trick shot olmaz kardeşim. Biz yenildik zaten. Biz niye uğraşıyoruz ki abi? Ya boşa ulti attı bu salak ya. Kerem salak abi. Ben de o kadar kendime iyi demiyorum ama daha yeni alıştım karaktere, o yüzden ya. 10.000 kupa bor değil arkadaşlar. Yiğit 17.000 kupa. Yiğit'in kanalını aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Geldi Yiğit. Onda bayağı bir abonesi var yani. 7-8 tane bilmiyorum. Yine abone geldiyse. 3 aboneyim arkadaşlar. Ama bu yan kanalım, gerçek kanalım 21 abone. Yan kanalım adı Osman Denizhan Videosu Tekirdağ Tekirdağ. Oradan bulabilirsiniz beni. Hayır.
Hayır ya. Ben bu kupayı hemen ne oldu? Arkadaşlar bu kupayı tekrar telafi etmek için tek hesaplaşma girdim. Daha demin video çekiyordum. Kayıt silinmiş. Çok sinir oldum. Kayıt silinmiş. Boşa gitti o kadar. O kadar 5 dakika boşa gitti. Saat 11.30 bakalım. 11.30 aynen. Şarjım az. 11.400 olur mu bugün ama? Bugün olamam ama yarın olurum arkadaşlar. Gece oldu, benim de yatmam gerek. Koronada uyumak çok sağlıklıymış. O yüzden gece hep uyuyun arkadaşlar. Gel lan buraya. Trek. Gel sen misin? Allah Allah ekber. Arkadaşlar öten kim derseniz kuşum ötüyor. Aa, hayır arkadaşlar, videoyu kesmeye çalışacağım sıkıcı yerlerini. Size sıkıcı gelmesin diye. Şu an heyecanlı bir yerdeyim. Hayır. Hayır. Evet, bu çok sıkıştım ama ben arada, biliyor musunuz mu? Allah seni. Arkadaşlar maçın heyecanlı taraflarına tekrar döneceğim ben size. Şu an çok sinirliyim. Hadi. Arkadaşlar şu an Barley ile team olduk. İnşallah satmaz. Ben onu satmayacağım. Burada bir Daryl vardı. Ben görmüştüm. Bunun içindeydi galiba. Saklanıyordu şerefsiz. Şerefsiz demişim. Belki video <laughs> izliyordur. İzliyorsa selam olsun. Allah Allah Allah. Evet. Takımdık biz bununla. Arkadaşlar satmayacağım. Ben satan bir takım arkadaş değilim. Ama otomatik vurursam bilmem. Otomatik vurursam. Abi satmayacağım ben bu Barley'i. Çok masum duruyor şu an. Hayır. Şerefsiz. Takım arkadaşımı öldürdü. Sen bekle lan. Barley senin intikamını alacağım. Hadi ben bunu öldürdüm mü geri geleceğim. Arkadaşlar şu an işler karıştı. Bir tane daha su gelmiş. Hayır bu ultisi var. Ultisi var. Hayır ya. Hayır. Aa! İkinci olduk ya. Yine iyi yani. Ve 15 rütbe yaptık. Arkadaşlar bir şey bayağı bir yüksek kupada maç yapacağım şeyle. Hadi. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar 10 dakika falan beklemek zorunda kaldım. Oyuncu bulunamadı. Bu satmaz inşallah. Satarsa söverim arkadaşlar. Videoyu keserim bir de. Sövmek zorunda kalırım.
Şu an saldırsam şerefsiz. Ya internet sorunum var. Hadi bay bay. Ama videoyu devam ettireceğim. Hayır gelme içeri. Hayır şu an çok bay bay. Ama videoyu kesmiyorum orada. Bitirmiyorum videoyu. Şu an pusuyorum. Bayağı bir zaman ilerledikten sonra bay bay. Arkadaşlar şu an çok önemli bir yerdeyiz. Bakalım ne olacak. Bayağı bir alan geçti. Hadi bakalım. Arkadaşlar Edgar şu an bana atlayacak galiba. Kim atlayacak? Kim at? Gelme bana. Bana gelme, bana gelme, bana gelme, bana gelme abi. Hayır ya. Abi olamaz. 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 Hayır. Hayır. Of, gelme. Gelme. Yenildik. Abi ya. Tamam yine. Arkadaşlar 3. olmama rağmen artı 6 alıyorum. Normal 7 falan alıyorum ben. Hadi bir maç daha girelim. Son maç olsun hadi. Arkadaşlar bir de Edgar'la maç yapayım dedim. 10 dakikaya tamamlansın video. <laughs> 10 dakika olunca YouTube daha çok sunuyor arkadaşlar. Bunu bilgiyi unutmayın. Aa şerefsiz. Gelme. Ay Shelly. Ah. Öldü. Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Özür dilerim, özür. Allah. Dın. Amına koy. Tövbe. İnşallah artı 18 yemez video. Lan kayıt açıkmış. Ya <laughs> kayıt açıkmış neyse. Bir şey olmaz. Bir de Jessie ile dedim arkadaşlar. Jessie ben çok iyiyim. Hatta Brawl Pass'im yok arkadaşlar benim, bunları şeyden aldım. Brawl Pass'te bedavaydı bunlar. Öyle aldım. Arkadaşlar burada sponsorluğa gönderiyorum. Bana bir tane koltuk alın. Sponsorluk yapalım. Allah rızası için bir koltuk, masa. Allah. Şu an mutfak sandalyesi. Allah belanı.
Arkadaşlar bizim kulüp vardı. O kulübe katılayım. Siz de gelin arkadaşlar. Şuraya basıyorum. Kulüp adı Kode. Ben söyleyemiyorum ama siz anlayın. Siz yazın ya, ben söyleyemiyorum. Hiçbir. Ana bu değişmiş ya. Herkes Karpuz Team gelsin. Karpuz Team olmuş bu. Memo. Kulüpte ben kaçıncıyım? Abi bu kulüp dağılmış lan. Aga be, kulüp dağılmış arkadaşlar. Aga yakıyoruz. Kulüp için yakıyoruz ya. Bu kulüp 90 kişiyle arkadaşlar. Kulüp 22.siyim. Birinci 21 bin. Bu kulübe de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir kulüp. <clears throat> Başka ne diyeceğim, bir şey demeyeceğim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Abone olup like atın. Ne olur like atın. Bu arada ben de kaçakçı beni açık. Alamıyorum. Aga be. Bakın. Dur göster. At. Maç atalım mı lan? Bakın arkadaşlar. Ben normalde açtım. Bunu açtım. Bunu da açtım. Bu kaldı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.